Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte F C yirmi dörtteki en yüksek reytingli elli erkek futbolcuyu sıralayacağız. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Oyundaki en yüksek reytingli elli futbolcuyu sıraladım. Şimdi tek tek gideceğiz. Tabi oyunculara da bakacağız. Birinci sırada Mbappe var. doksan bir reytingli futbolcumuz. yirmi dört yaşında, santrafor ve sol kanat oynayabiliyor. Beceri hareketleri beş yıldız, zayıf ayak dört yıldız. doksan yedi hızı var. Çok hızlı bir futbolcu gerçekten. seksen dokuz şutu, seksen pası, doksan birde driblingi var. Fizik gücü de hiç fena sayılmaz. Hızlanmaları gerçekten çok güzel bir futbolcu. İkinci sıramızda F C yirmi dördün kapak fotoğrafındaki yıldızı Erling Haaland var. yirmi iki yaşında Norveçli oyuncumuz, santrafor bölgesinde oynuyor. Beceri hareketleri üç yıldız, zayıf ayak üç yıldız. seksen sekiz hızı var, doksan ikide şutu var. Biraz pasları zayıf. Fizik gücü çok iyi bunun. seksen yedi fiziği var. Gücü de doksan üç. Üçüncü sırada yine bir Manchester City'li oyuncumuz Kevin De Bruyne var. doksan bir rating De Bruyne'da. Merkezi orta saha ve merkezi ofansif orta saha oynuyor otuz iki yaşında. dört yıldız beceri hareketleri, beş yıldızda zayıf ayağı var. Çok hızlı bir oyuncu değil ama pası doksan üç, şutu seksen yedi. Gerçekten buralarda farkı belli oluyor. Soğukkanlılık görüşte çok iyi. Top kontrolü ve orta açması doksan ikiye doksan beş. Gerçekten orta sahaların vazgeçilmez oyuncusu. Dördüncü sırada yıllarca rekabetini yaptığımız Lionel Messi mi yoksa Ronaldo mu dediğimiz Lionel Messi var. Bu listede Ronaldo'yu görebileceğiz mi? Bakalım Ronaldo var mı? Messi de doksan reytingli Inter Miami'de oynuyor. O da ofansif ve merkez orta sahada oynuyor. otuz altı yaşındaki Arjantinli. Beceri hareketleri ve zayıf ayağı dörder yıldız. Messi'nin driblingi çok iyi. doksan dört, hızı yetmiş dokuz, şutu seksen yedi. Messi de hem dribling hem de top kontrol olarak çok güzel. Tabi uzaktan şutu da doksan. Şimdi sırada Karim Benzema var. doksan reytingli santrafor. otuz beş yaşında. O da bu yılın başında Arabistan'a transfer olmuştu. Al Ittihad'a. Bunun da beceri hareketleri ve zayıf ayağı dörder yıldız. Benzema'nın top kontrolü öne çıkıyor. Reaksiyon ve soğukkanlılığı. Şutu seksen yedi. Şutu da çok iyiymiş. Listemizdeki ilk kaleci Courtois. Real Madrid'de oynuyor otuz bir yaşındaki oyuncu. Zaten bir kaleciden beceri hareketi ve zayıf ayak beklenmez. Kalecilerden beklenecek şeyler farklıdır. Mesela uçması seksen beş. Uçması çok güzel. Refleksleri doksan üç. Bence bir kalecide olmazsa olmaz şeylerden biri reflekslerinin iyi olmasıdır. Pozisyon alması da gayet güzel. doksan o da. Sırada Harry Kane var. Bu sezon başı o da Bayern Münih'e transfer olmuştu. Harry Kane de doksan reytingli. Şu anlık daha yirmi dokuz yaşındaymış. Harry Kane'in de zayıf ayağı beş yıldız. Beceri hareketlerinde de üç yıldızı var. Harry Kane'in öne çıkan özelliği şutu doksan iki. Yani gerçekten çok güzel şutlar çekiyor. Pasları ve fiziği güzel. Çok fazla hızlı bir oyuncu değil. altmış yedi hızı, Yani biraz farklı bir oyuncu. Kaleciyle karşı karşıya kalması gereken, boşta durması gereken bir oyuncu. Ceza sahasının içinde topla buluşturup gol atmasını bekleyeceğimiz tarzdan bir oyuncu. Bitiriciliği doksan beş, şut gücü doksan üç, kafa isabeti de seksen dokuz. Yani kafa golleri de var. Abi tam bir penaltıcı diyebiliriz. Penaltısı doksan iki. Lewandowski var şimdi de doksan reytingli Lewandowski. otuz dört yaşında Barcelona'da oynuyor santrafor. Beceri hareketleri ve zayıf ayağı dört yıldız. Lewandowski'nin yine şutları çok güzel. Artı olarak zıplaması doksan iki. Şut gücü doksan bir ve bitiriciliği doksan üç. Yani Harry Kane'e çok benzer bir oyuncu. Aynı tarzdalar diyebilirim. Mısırlı Muhammed Salah var şimdi seksen dokuz reyting ile. Hala Liverpool'da oynuyor. Sağ kanat. dört yıldız beceri hareketleri var. Abi başları biraz detaylı inceliyorum. Aşağılara doğru oyuncuların da reytingi düştüğü için çok fazla incelemeyeceğim. Salah tam bir sağ kanat bence. Hızlanması, çevikliği çok iyi. Yani gayet güzel bir sağ kanat diyebiliriz. Bitiriciliği var. Pasları o kadar da iyi değilmiş. Ruben Dias seksen dokuz reytingli stoper, yirmi altı yaşında o da. Ruben Dias'ın da defans ve fizik gücü güzel. Agresif bir oyuncuymuş. doksan üç agresifliği var. Biraz ağır bir stoper sanki, elli dört hızlanması var. Biraz daha hızlı bir oyuncu olabilirdi. Real Madrid'in sol kanadı Vinicius var. seksen dokuz reytingli o da. beş yıldız beceri hareketleri var. Gerçekten beceri hareketlerini çok iyi yapıyor. Mbappe tarzı bir oyuncu, doksan beş hızlanması var. Hızlanması gayet güzel. doksan driplingi var. Çevik bir oyuncu aynı zamanda. doksan dörtte çevikliği var. Rodri seksen dokuz reytingli merkezi defansif orta saha. seksen beş defansı var. seksen dokuzda dayanıklılığı var. Gerçekten çok dayanıklı bir oyuncu diyebiliriz. Yalnız Rodri de biraz ağırmış. elli dört hızlanması var. Tamamen bir pasör ama seksen dokuz kısa pası, doksanda uzun pası var. Ve bence beceri hareketlerini en güzel yapan oyuncuların başında gelen Neymar var sırada. Neymar'ın hem beceri hareketleri hem zayıf ayağı beş yıldız. Tam bir Brezilyalı tanımı diyebilirim. seksen dokuz reytingli o da. seksen altı hızı, seksen iki şutu var. doksan üçte driplingi var. Tamamen bir Brezilyalı çevikliği var bunda da. Top kontrolü mükemmel. Yine bir kalecimiz var sırada, Ter Stegen seksen dokuz reytingli. Onun da refleksleri çok iyi. Çok iyi sezonları çıkarmıştı zamanında. Bir de burada kaleden pasla çıktığımız zamanlar, oyunu pasla kurmak istediğimiz zamanlar çok işe yarayabilecek bir kaleci Ter Stegen. Pas oyununu oynayabilen bir kaleci. Liverpool'dan Van Dijk var sırada. O da seksen dokuz reytingi var. Van Dijk direkt gücüyle öne çıkıyor. Bir kaleci daha Alisson var sırada. O da seksen dokuz reytingi var. Alisson'un refleksleri o kadar iyi değilmiş. Tabii Alisson'un da topa uçmaları, top kontrolleri güzel. Pozisyon alma bilgisi de gayet yüksekmiş. Sırada Casemiro var. seksen dokuz reytingli o da. Onu da defans ve fizik gücü öne çıkartıyor. Yine Manchester United'dan gidiyoruz. Bruno Fernandes var. De Bruyne tarzında bir oyuncu ama bence biraz çevik oyuncu. seksen beş şutu, doksanda pası var. Pasları güzelmiş yani. Sırada Griezmann var. Griezmann otuz iki yaşındaymış. seksen sekiz reytingli.
Griezmann çok komple bir oyuncu. seksen seksen yedi diye gidiyor reytingleri. Osimhen var. Geçen sezonun şampiyonu Napoli'den seksen sekiz reytingiyle geçen sezon şampiyon olmuşlardı. Osimhen'in de sprint hızı ve hızlanması çok iyiymiş. Aynı zamanda zıplaması doksan dört, kafa golleri de atabilir demek. Bernardo Silva var sırada. Bernardo Silva da pas ve driblingle öne çıkıyor. Yine kısa pası çok iyiymiş. seksen sekiz reytingli Valverde var. Valverde seksen sekiz olmuş reytingi. Valverde'nin de paslarıyla öne çıkıyor ve top kontrolü çok iyi. Abi şut gücü seksen dokuz. Şut gücünü atlamamak lazım. Listemize yine bir kaleci var. Kaleciler de gerçekten çok güzel kaleciler. Ederson'un da vuruşu doksan bir. Ederson da uzun bir top vurabilir. Hani genelde kontra atağa falan çıkmak istediğimizde direkt oyuncuyu atan güzel bir kaleci. Şimdi Kimmich var. Kimmich hem merkezi defansif orta saha hem sağ bek hem de merkezi orta sahada oynayabiliyor. Çok fazla yerde oynayabiliyor Kimmich. seksen sekizde reytingi var. Çok dayanıklı bir oyuncu Kimmich. Kısa pas ve uzun pasları var yine. Ortada açabiliyor aynı zamanda. Biraz daha işin savunma tarafında Kimmich. Şut gücü falan çok iyi değil. Kontrataklarda uzun pasla işe yarayabiliyor. Bir kaleci daha var. Atletico Madrid'den Oblak. Oblak da çok güzel top kontrolü yapabiliyor. Bir Real Madrid efsanesi Luka Modric var sırada. Modric demek pas demek. doksan iki uzun pası, doksan birde kısa pası var. Gerçekten pasları çok güzel bir oyuncu. Çevik ama çok güçlü bir oyuncu da sayılmaz. Aynı zamanda hızı da yavaşmış. otuz yedi yaşında olması da buna etkili olabilir. Biraz daha listeyi hızlandırmak istiyorum çünkü reytingler seksen yediye kadar geldi. Barcelona'dan De Jong var listemizde, seksen yedi reytingli. De Jong da pasları çok güzel yapıyor. Çok fazla pası güzel yapan oyuncu var listemizde. Sırada geçen sene Şampiyonlar Ligi finali oynayan Inter'den Lautaro Martinez var. seksen yedi reytingli Martinez şu an daha yirmi beş yaşındaymış. Martinez de hızlı bir oyuncu, çevik bir oyuncu gerçekten. doksan üç zıplaması var. Özellikle kafa gollerini atabiliyor. Bitiriciliği çok iyi bir oyuncu. doksanda bitiriciliği var. Odegaard var listemizde. Arsenal'den seksen yedi reytingli. yirmi dört yaşında Odegaard da. Odegaard da dünya yıldızlarından biri olabilir. Odegaard da bence ileride çok güzel futbolcu olacak oyunculardan biri. beş yıldızlı beceri hareketi var. Topa çok hakim bir oyuncu. Top kontrolü zaten seksen dokuz. Bir kaleci daha var. Maignan. Maignan'da seksen yedi reytingi var. Refleksi seksen dokuz. Güzel refleksleri var bunun da. Listemizdeki kaçıncı kaleci oldu ben bilmiyorum. Alt alta çok fazla kalecimiz var. seksen yedi reytingli Kobel var. Bir altında seksen yedi reytingli Donnarumma var. Yine altında seksen yedi reytingli Manuel Neuer var. Manuel Neuer de Bayern Münih'te bayağı bir sezon geçirdi. otuz yedi yaşında oyuncumuz. Aşağılara doğru iyice gidiyoruz. Sıramızda Osman Dembele var. seksen altı reytingli, yirmi altı yaşında bir oyuncu. Bu da Neymar gibi hem beceri hareketleri hem de zayıf ayağı beşer yıldız. Ama çok fazla sakatlanıyor gerçek hayatta. Bilmiyorum oyunda da o kadar sakatlanıyor mu? Yine doksan dört hızlanması, doksan üç sprint hızı var. Gerçekten çok güzel işler yapabiliyor bunlar kanatta. Hızlı kanatlar topu çok daha hızlı bir şekilde ileri götürüyor.
Ve sizi hızlı bir şekilde atağa çıkartıyor. Aynı şekilde Saka da öyle hızlı bir oyuncu. Şimdi Bellingham var sırada. Yani Bellingham yirmi yaşında şu an henüz. Geleceğin dünya yıldızlarından bence Bellingham tarihe geçebilecek bir oyuncu. Bellingham da tam bir orta saha diyebiliriz. Merkez orta saha diyebiliriz Bellingham için de. Modric gibi bu da komple bir oyuncu. Her şeyi var neredeyse. Biraz yavaş sadece, ağır bir topçu. Ama geri kalan her şey çok güzel. Milan'dan Leao var yirmi dört yaşında. Sol kanat ve santrafor oynayabiliyor. Aynı şekilde yirmi yaşında Pedri var. O da gelecekte çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Henüz yirmi yaşında çünkü. Pedri'nin de biraz güçlenmesi lazım. Gücü yetmiş üç. Biraz sıkıntı oluşturabilir o. Ama topa çok hakim bir oyuncu. İşin Iniesta kısmında, hani ileriye doğru şut çekme kısmında değil ama ara pas verme kısmında gerçekten güzel işler yapabilir Pedri. Veya asistin bir önceki pasını verme konusunda da Pedri gerçekten güzel işler yapabilir. Bayern Münih'in stoperi var şimdi De Ligt. O da Kim Min-jae ile birlikte oynuyor. Yan yana oynuyorlar Kim Min-jae ile. seksen altı reytingi var onun da. Fizik gücü gayet güzel. Güçlü bir stoper. yirmi üç yaşındaki Tonali var sırada. Ben Tonali'yi de çok seviyorum. Gerçekten her takımda olması gereken bir oyuncu diyebiliriz. Yani her şeyini geliştirmiş bir oyuncuları ben çok seviyorum. Özellikle hani bazı oyuncular hızlı ve ama işte güçlü değil. Diyelim ki güçlü ama hızlı değil bazı oyuncular. Sırada Mahrez var. Mahrez de Manchester City'den Arabistan'a gitmişti. seksen altı reytingi var onun da. Çok çevik bir oyuncu ve topla kontrolü çok fazla bir oyuncu. Yine gelecekte çok iyi olacağını düşündüğüm Musiala var sırada. O da seksen altı reytingli, yirmi yaşında çünkü. Çok çevik ve çok dengeli bir oyuncu. Musiala da orta sahanın ileri kısımlarında oynamaya çalışıyor. Ama gücü zayıf. Güç kısmını halletmesi lazım. Yani ileri kısımda oynayan merkez orta sahalardan şut gücünün yüksek olmasını bekliyorum ben. Şut gücü çok yüksek bir oyuncu değil. Tabi driblingi var. Biraz daha hızlandırıyorum listeyi. Barella var seksen altı reytingli. Barcelona'dan yine bir oyuncu var. Araujo seksen altı reytingli o da. Dybala var Roma'dan. Dybala'nın da uzaktan şutu çok güzel. Sırada İlkay Gündoğan'a geçtik. İlkay biraz hızlı yavaş bir oyuncu. Ben çok fazla beğenmiyorum yavaş oyuncuları. Ama İlkay da seksen dörde seksen sekiz pasla çok güzel. Topu da çok iyi kontrol edebiliyor. Yani merkezi defansif orta saha olsa da hızlı olması lazım bence. Çünkü bir kornerden kontra falan yediğimizde geriye doğru koşması lazım. Yine Arabistan'a giden bir oyuncu Milinkovic-Savic. Bunda zayıf ayağı yok denebilecek kadar az. beş yıldızlı zayıf ayağı. Ve en yüksek reytingli elli futbolcumuzun listesindeki son isim Kvaratskhelia. Geçen sezon çok güzel bir sezon geçirmişti. Bu sezona güzel başlayamadı. Onun da beş yıldız beceri hareketi, beş yıldız zayıf ayağı var. Ben Kvaratskhelia'yı eski oyunlarda takımıma alırdım. Kvaratskhelia da biraz güçsüz sadece. Güçlenmesi lazım. Henüz yirmi iki yaşında. Şimdi de sırada en yüksek reytingli on Türk futbolcu. Birinci sıramızda Hakan Çalhanoğlu var. Hakan Çalhanoğlu'nun seksen beş reytingi var.
Inter'de oynuyor. O da geçen sezon Şampiyonlar Ligi finalinde oynanmıştı. Beceri hareketleri ve zayıf ayağı dört yıldız. Merkezi orta sahada oynuyor. Hakan'ın da yine uzun pas ve kısa pası çok iyi. Uzaktan şutu ve şut gücü de çok iyi. Aynı zamanda çok güzel serbest vuruşu var, seksen beş. yüz yirmi dokuz yaşında Hakan Çalhanoğlu da. İkinci sırada Orkun Kökçü var. Orkun da yirmi iki yaşındaymış. Çok genç bir oyuncu. seksen iki reytingi var. Zayıf ayağı beş yıldız. Beceri hareketleri de üç yıldız. O da merkezi orta saha ve merkezi ofansif orta sahada oynuyor. Orkun'un da uzun pas ve kısa pası yine yüksek. Top kontrolü seksen beş, çok güzel. Orkun'un da uzaktan şutu seksen dört. Serbest vuruş isabeti seksen iki. Tek sıkıntısı bence kafa isabeti kırk bir. Kafa toplarında merkezi ofansif orta saha olarak çok işe yaramaz. Hızlanması da yetmiş beş. Biraz da hızını arttırması lazım. Üçüncü sırada Enes Ünal var. Enes Ünal Getafe'de oynuyor. seksen iki reytingi var. Henüz yirmi altı yaşında. Enes'in de zıplaması çok güzel. seksen dokuz zıplaması var. seksen yedi bitiriciliği var. Bence çok güzel bir forvet. Buradan oyun tarzlarından plase şutu ve havacılığı var. Kafa gollerinde zıplaması olduğu için çok etkili olabilir. Salih Özcan var şimdi de. O da yetmiş sekiz reytingli. Orta sahanın savunma tarafında oynayan, merkezi defansif orta sahada oynayan bir oyuncu. Yine kafa toplarında etkili, seksen altı zıplaması var. Güçlü bir oyuncu, seksende gücü var. İşin defans konusunda top kesici olduğu yazıyor. Top kesmesi seksen bir. Ve listemizde bir Türk kalecimiz var, Uğurcan Çakır. Uğurcan'ın da uçması ve top kontrolü iyi. Uğurcan'ın da uçması yetmiş dokuz. Refleksi biraz düşükmüş. Sırada Cengiz Ünder var. Sağ kanat bir oyuncu. Fenerbahçe'de oynuyor, yetmiş sekiz reytingli. Cengiz'in de beceri hareketleri ve zayıf ayağı dörder yıldız. seksen iki hızlanması var. Hızlanması güzel bir seviyede. Biraz güçsüz bir oyuncu olduğunu görüyorum. Sprint hızı, dengesi ve top kontrolü güzel. Abi kanat olduğu için orta açması da güzel. Ama maalesef kafa isabeti çok iyi değil. Şutları da çok iyi gözükmüyor. Ferdi Kadıoğlu var. Ferdi Kadıoğlu da hem sağ bekte hem sol bekte hem de sol orta sahada oynuyor. Kimmich gibi bu da her yerde oynayabiliyor açıkçası. Ferdi'nin de beceri hareketleri ve zayıf ayağı dörder yıldız. seksen beş hızı var. Gayet hızlı bir oyuncu. seksen bire driblingi var. Hızlanması seksen dokuz. Sprint hızı seksen üç. Dengeli, dayanıklı bir oyuncu. Dayanıklılığı doksan. Ben çok beğendim. Biraz da gücü olsaymış bence çok daha güzel bir oyuncu olurmuş. Çünkü savunmada bek olarak beklenen şeyler gayet güzel. Hızlı bir oyuncu olması da güzel bir şey. Tabi biraz defansı zayıf. O da bek olduğu için kabul edilebilir bir şey. Dayanıklılığın doksan olması çok güzel bir şey bence. Sırada Atletico Madrid'den Çağlar Söyüncü var. O da bu sezon başı transfer olmuştu. Çağlar tam bir stoper, yetmiş beş defansif farkındalığı var. Ve savunmadan benim gibi paslarla çıkmak isteyen takımlar için iyi bir oyuncu. Kısa pası yetmiş dört. Tabi kornerlerde falan da etkili. Kafa isabeti de yetmiş dört.
Ama biraz yavaş oyuncu olduğunu söyleyebilirim. altmış sekiz hızı var. Ben savunmada biraz daha hızlı oyuncular seviyorum. Ve bence listenin en çok merak edilen ismi Arda Güler. Real Madrid'de oynuyor. Merkezi ofansif orta saha, merkezi orta saha ve sağ kanat oynuyor. on sekiz yaşında henüz, yetmiş yedi reytingi var. Sezon başı transfer oldu Real Madrid'de de. Tabii ki yaşı genç olan oyuncular çok gelişecektir. Arda Güler de bunlardan biri. Bence Türkiye futbolunun gelecek en iyi oyuncularından. dört beceri hareketi var, üç de zayıf ayağı var. Kısa pası, uzun pası hiç fena değil. seksen bir kısa pası var, uzun pası yetmiş dokuz. Top kontrolü de gayet güzel. Driblingi de seksen üç. Falsosu var seksen dört. Orta sahada çok büyük iş yapabilecek bir oyuncu. Biraz sadece fizik gücü ve gücü düşük. O da zamanla düzelir diye düşünüyorum. Ve listemizin son ismi Kerem Aktürkoğlu. yetmiş yedi reytingde sol orta saha ve sol kanatta oynuyor. yirmi dört yaşında. dört yıldızlık beceri hareketi, üç yıldızda zayıf ayağı var. Hızlı bir oyuncu, seksen dört hızı var. seksen yedi hızlanması var. seksen iki sprint hızı ve seksen sekiz çevikliği var. Kanattan çok güzel işler yapabilecek bir oyuncu. Kerem'in de biraz fizik gücü düşük. Tabi şutları iyi, yine driblingi çok iyi. Pasları falan çok iyi değil. Hızlı bir kanat olur. İşe yarayabilir kontrataklarda. Evet, bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.